Yaz kızım. 2 torba çimento. 20 kamyon çakıl. Yazıyorsun değil mi? Çabuk olalım lütfen. 15 ton demir. 30 kamyon kum. Bunu da ekleyelim.
Aman patron, bunca şeyi elle nasıl hesaplarım? Bunun KDV'si var, nakliyesi var. Akşama kadar uğraşırım ben bununla Sema.
Sema Hanım, benim faturaları ne ettiniz ya? 2 gündür göndermediniz. İşçiler durdu. Abdel mi? Mal gelmedi diyor.
Sakin olalım. Abdemir hemen işini halledelim. Hemen faturasını kesiyoruz.
Şimdi mi?
Evet, şimdi keselim.
Ama çimento.
Hemen keselim. Tamam Zeynep, sen çimentoyu bırak şimdi Abdemir'in faturasını kes. Akşama gönderelim.
Fatura kalmamış. Kartuş kalmamış. Of yine mi? Of.
Selamünaleyküm. Herkeste bir telaş, sesiniz dışarıdan duyuluyor. Hayırdır?
Hayırına hayır. 2 bidonda bize ayır. Bu ne çağ dışı bir iş ya? Hala elden fatura kesmeye çalışıyorlar. 2 faturamı veremediler.
Ya sen daha Bayte yazılıma geçmedin mi Sema Hanım? Allah Allah. Millet uzay istasyon kuruyor, siz burada karbon kağıdı kullanıyorsunuz.
Ne yazılımı? O da ne?
Yazılım işte. Tek tuşla faturayı kesiyorsun, müşterinin cebine anında mesaj gidiyor. Stoklar, çekler, faturalar, her şey oradan takip ediliyor.
Aynen öyle işte.
Nereden kuracağız onu? Kim kurar? Bizim çaycı kurabilir mi?
Dur dur, hiç sıkıntı yok. Bay T yazılımdan Hüseyin Bey var. Onun numarasını vereyim ben size.
Arayın.
Arıyorum. Çok ilgili bir adam.
Alo. Bayta yazılımdan Hüseyin Bey mi? Merhabalar. Ben ofisim için yazılım kurduracaktım.
Merak etmeyin Sema Hanım. Şimdi bilgisayarınıza uzaktan bağlanıyorum ve hemen anında kayıt yapıyorum.
Ay süper, çok güzel. Bir tıkla her şey halloldu. Bay T yazılım süpermiş.
Şimdi Abdi Bey'i müşteri olarak ekliyorum. İşte oldu. Şimdi fatura kes butonuna basabilirsiniz.
Hey be. Oo çok güzel. Faturam hemen cebime geldi.
Hüseyin Bey, siz bir meleksiniz. Şimdi benim kardeşim kafesi var. Program onun da işine yarar mı?
Tabii ki Sema Hanım. Bay T yazılım sadece inşaat için değil, restoran ve kafeler için de özel adisyon ve restoran yönetimi modülleri var. Masaları yönetir, siparişleri anında mutfağa iletir. Stok takibini yapar.
Ah Hüseyin Bey, çok teşekkür ederim. Hemen kardeşime haber vereyim.
Gördünüz mü? Kaos bitsin, işler yetişsin diyorsanız çare Bay T yazılım.
Bay T yazılım.
Boyte yozelim.
Tabii ki de Bay T yazılım.
Muhasebe çözümleri, e-devlet çözümleri, mobil çözümler, mağaza market çözümleri, ticari işletmeler için hazırlanmış olan daha pek çok çözümümüz ile iş dünyasına profesyonel yazılım çözümleri getireli tam 32 yıl oldu. Byte Yazılım, işini bilenlerin tercihi.